Ben tekim ve hepinize yeterim. Gerektiğinde beterim. Benden bir tane daha yok.
Kardeşim.
Bir tane daha yok.
Ne?
Benden bir tane daha yok.
Tarık ver bunu.
Sıpalara bak sen, sıpalara. Yanıca girele ne yapıyor eşek? Şeye Bahadır'a nereden gidiliyor sen biliyor musun? <laughs> Gel gel sen gel sıpa vay eşek sıpası vay. Gel elime dokun gel. Gel elime dokun gel. Gel. Gel sen kimin eşeğisin?
Alo,
Sen kimin eşeğisin? Yok oğlum pis hayvan değil bunlar, eşek bunlar. Oğlum şimdi iki milyar bunlar lan, kuş da yetmiyor. <laughs> Devam et.
Manyak. Manyak kuzu yakayı. Kuzu yakayım bir hayvan. Onun kayı aç.
Avradımın keyfi yerine gelsin diyor.
Anne onlar kurt yemiyor.
Hmm, buralar hep dolmuş. Bunların hiçbiri yoktu.